Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki insana odaklanacağız. Sizler de odaklanın. Ee, burada aklınızdaki insanın iki arada bir derede kaldığını söylüyor. Sizinle alakalı, kendi hayatıyla alakalı size söyleyemediği, sizden çekindiği, sizin karşınızda kendini ezik göstermemek için söyleyemediği birçok sorunu var. Özellikle kendi hanesinden çok baskı, manipüle gibi uğrayan, çok fazla söz geçiremeyen, çok fazla dile getiremeyen bir insan olduğunu, bu yüzden de kendi fikirlerini dayatamadığını söylüyor. Şu anda onun düşündüğü şey hayatını düzeltmek, daha iyi bir yerde olmak ve sorunlarını çözmek. Ama öyle sorunlar var ki yani bunlar bir günde çözülecek sorunlar gibi değil. Onu da bu sıkıyor. Yani diyor ki ben bunalıyorum, daralıyorum. Hani ben kendimi bile taşıyamıyorken sen seni taşımamı bekliyorsun. Ben senin yanında olmayı istiyorum. Yani seninle vakit geçirmek, seni düşünmek güzel ama bu yetmiyor diyor. Yani sizinle oldukça bir şekilde ya da bir noktadan sonra bir beklenti içine gireceğinizi biliyor. Yani bu da diyor ki hani bu nereye kadar gidecek? Yani ben ona net olamıyorum, belli bir gün söyleyemiyorum. Bu yüzden de bir noktada e, beni bekler mi, yani tahammül edebilir mi diye çok da üstüne düşmüyorum diyor. Yani çünkü onun beklentilerini ben şu anda karşılayabilecek seviyede değilim. Benim sorunlarımı, benim hayat şartlarımı, benim zorluklarımı görmüyor diyor sizin için. Yani siz kendi tarafınızdan bakıyormuşsunuz ve onu hiç anlamıyormuşsunuz. Ama şu var ki ben diyor, e, dünyaya bir kere daha gelseydim yine seninle olurdum, yine senin karşına çıkardım. Yani şu an olsa şu anda da çıkarım. Çünkü diyor benim şu hayatta anlaşabileceğim, beni anlayan, bana bir faydası olacak kişi sendin diyor. Bakın bu kişinin gözünde çok büyüksünüz. Hatta kendinden bile büyüksünüz. Yani üstün görüyor sizi, güçlü görüyor, başarılı görüyor, verici görüyor. Ama işte bazen bir anne baba gibi oluyorsunuz ve bu diyor ki benim zaten bir annem var, bir babam var. Yani ilişkideki heyecanı kaybetmesine sebebiyet vermişsiniz. Sizi kaybetmekten korkmamış. Sürekli orada olduğunuzu hissettirdiğiniz için diyor ki yani e, biraz her şey monotonlaştı. Yani benim zaten annem babam var. Sen onu yaptın. Ben cesaretli bir insan istedim diyor.
Cesaret gösteren, her şeyi yapabilen. Belki diyeceksiniz ki ben çok cesaretliydim ama onun gözünde çok kuralcıymışsınız, çizgileriniz varmış. Ya normal olan o ama karşınızdaki insan biraz sıra dışı bir insan. Bunu kendiniz de biliyorsunuzdur. Hani daha önce yaşadığınız gibi bir ilişki değil bu. Daha önce tanıdığınız bir e, ilişki gibi değil. Özellikle bu e, geçiş dönemlerinde zaten e, genelde geçmiş yaşamda karşılaştığımız insanlarla karşılaştığımız bir süreçti. Hayatımıza giren insanlar, hani ufak da olsa, büyük de olsa, bu yüzden size birçok duru görü kazandırdılar. Ama artık her döngünün bir sonu olur ya. E, buradaki de e, on dört yıllık bir döngü bitti. Bu yüzden e, önümüzdeki süreçlerde artık karşınıza çıkan insanlar e, ya da geçmişteki gibi olmayacak. Yani burada yaşayacağınız şeyin, duygunun bundan bir yıl sonra ne hissettiğinize bakın. Yani eğer o kişiye karşı hala duygularınız kalabilmişse bu gerçekten bir sevgidir. Ama eğer kalmamışsa bu sadece bir deneyim olduğunu unutmayınız. Burada karşı taraf için ama bu duygular bitmeyecek. Yani zaman da geçse, mesafede girse, yani size baktığı, sizi böyle çok iyi gördüğü ya da aradaki o sinerjiyi hissettiği o bağ kopmayacak. Yani o onu hep hissedecek. Çünkü karşınızdaki insan biraz gelişime, değişime kapalı bir insan olduğu için zaten çok geriden giden bir e, süreci var. Yani siz ondan daha önce gidiyorsunuz. Ama birbirinizin travmalarını çok tetikliyorsunuz. Yani e, siz onun geçmişte korkularını, o sizin geçmişte korkularını çok tetiklediğiniz için yaşadığınız ilişkide biraz bir arada olmak zor gidiyor. Yani aslında çok kolay bir şekilde olabilirsiniz ama birbirinizi itiyorsunuz. İttiğiniz için hep kısa vadede görüşmeler, kısa vadede konuşmalar. Çünkü aranızdaki bir kere yoğun çekim çok yüksek. Hem de orada bir ajitasyon var, bir acı var, bu itiyor. Hem de deneyimler var. Yani bu kişinin karşılaştığı sıradan bir kişiyle kendinizi ölçmeyin. O düz bir ilişki yani. Yani bir ilişki yaşarsın gider. Ama buradaki ilişki gerçekten derin bir ilişki olduğu için bunu taşımak, bunun yükünü kaldırmak da karşınızdaki insana fazla gelmiş. Çünkü burada gerçekten duyguları yüzeye çıkıyor. Ya ben diyor ki bağlanacağım, derinleşeceğim, kendimi kaybedeceğim. Ee, orada bir korkuyor ama bir başkasına ya da bir başka ortamda duygularını kontrol edebiliyor. Yani o kadar derin şeyler hissetmiyor. Burada da işte e, bu duyguları bastıramayıp size doğru gelen bir kişi görüyorum.
Bakın bu kişi görüşmek isteyecek. Diyecek ki hani görüşelim, bir konuşalım. Çünkü bu kişi yüz yüze görüşmek ya da kendini anlatabilmeyi yüz yüze görüşmekte buluyor. Hani çünkü kaçamıyor o anda duygularında ve görüşme niyetinde gelecek. Yani sizinle bir gün birlikte hani görüşüp konuşmak istediği bir görüntüyle gelecek ve sizi inanılmaz derecede özlemiş. Ee, size de böyle bakıp ölçüp tartmak isteyecek. Yani ne yaptınız, ne haldeydiniz, gerçekten onu unuttunuz mu, hayatınıza başkalarını mı aldınız, ne yaptınız, onu orada ölçmek isteyeceğini görüyorum. Ve e, karşı taraftan hiçbir şey eksilmemiş bakın. Ama bazen çok hırslandığını görüyorum. Yani sizi kışkırtmak için, kıskandırmak için hani e, bu biraz şey istemiş. Yani ben sana bir şey yapmayayım, bir ilişki vermeyeyim ama sen hayatına bakma. Kimseyle olma, kimseyle görüşme gibi. Böyle şeyler istediği için ve siz de tam tersi davrandığı için. Çünkü siz diyorsunuz ki hani madem hayatımda yoksun, o zaman ben neyi bekleyeceğim? Hani neyin sadakatini yapacağım ama karşındaki insan bunu istememiş. Yani yeri gelmiş, hırslanmış, sana inadına yaptığı şeyler, senin tepkini ölçmek için engellediği, seni kışkırttığı birçok şey olduğunu görüyorum. Çünkü hırslı bir karakter diyor ki o ne olursa olsun beni sevmeliydi, başka bir şey yapmalıydı, hani olmuyorsa bile beklemeliydi noktasında gören bir insan. Yani dengesiz açıkçası bence. Ne istediğini o da bilmiyor. Ruh hali saniyede değişiyor. Ee, çünkü hani ondan gitmeniz ve uzaklaşmanız ona iyi gelmiyor. Ama hani kalmanız için de bir sorumluluk yapacak ya, ona da gücü yetmiyor. Yani tamamen bir dengesizlik içinde gitmiş. Ama size yükselerek gelen bir kişi olacak. Ee, diyecek ki ben çok dengesizce davrandım. Bunları bir kenara koyalım. Ben senin yanında mutluyum. Böyle her şeye sıfırdan başlayalım izleniminde gelmek isteyecek. Ve bunu derken de sizin tepkinizi ölçecek dediğim gibi. Yani ne düşünüyorsunuz, ne istiyorsunuz, neyi hayal ediyorsunuz gibi. O yüzden sizin tepkinizi ölçerek gelecek. Ama burada çok fazla yakınlaşmayın. Ee, çünkü cepte görürse bir adım geriye gidebilir. Ama kendiniz gibi davrandığınız sürece bu kişi size çok fazla yakınlaşacak. Çünkü artık böyle gitmeyeceğini çok iyi fark etmiş. Fark ettiği için de anlamsız geliyor ona bu durum, tavır. O yüzden size doğru yükseleceğini görüyorum. Ee, inanılmaz da bir merakı var. Takip ettiğini görüyorum. Kıskançlık var, e, size karşı ve merak duygusu da var dediğim gibi. Burada bence gizemli olmanızda fayda var. Çünkü o zaten gizemli olmanıza çekilmiş bu zamana kadar.
Burada e, özellikle burcunda terazi olabilir, akrep olabilir, boğa burcu olabilir, ikizler olabilir bu kişi ve koç burcu da olabilir gözüküyor. İsim olarak e, B harfi, C harfi, N harfi, E harfi ve D harfli bir kişi gözüküyor. Olabilir, olmayabilir. Bunlar yoğunun gelen enerjisidir arkadaşlar. Partnerinizde biliyorsunuz özel seanslar için de ulaşabiliyorsunuz. Bugün için bunları söyleyebiliriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.